Üsküdar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü 56 lira 13 kuruş. 59 46 lira 95 kuruştan 43 lira 88 kuruşa gerilemiş. Güncel fiyatı 43 lira 88 kuruş.
Bu konu daha yeni olduğu için dün yayınlandı biliyorsunuz. Bununla ilgili denetimlerimiz devam ediyor.
Peynirin fiyatı 21 lira 50 kuruş. Doğru, evet. Evet, güncelleme yapılmış.
20 lira 50 kuruş.
20 lira 50 kuruş, evet. 20 50 değil mi? Evet, 20 50. Evet. Onlu yumurta.
21,45.
Doğru. 6,40 olarak güncellenmiş.
Halkımızın daha ucuz ürüne ulaşmasını sağlamak adına özellikle zincir marketler olmak üzere ekiplerimiz devamlı sahada denetimlerini yapmakta olup uygun olmayan, usulüne uygun satış yapmayan, fahiş fiyat uygulayan iş yerleri ilgili gerekli yasal işlemleri tarafımızca takip edilmekte. Aynı zamanda da Ticaret İl Müdürlüğü'ne konuyla ilgili raporlar tanzim edilerek gönderilmektedir. KDV'nin inmeden önce de yine aynı şekilde fahiş fiyatla ilgili denetimlerimiz vardı. Bununla ilgili gerek kendi belediyemizin bünyesinde gerekse Ticaret İl Müdürlüğü vasıtasıyla yasal işlemler yapılmaktadır. Vatandaşımız bu durumla karşılaştığında Ticaret İl Müdürlüğü'ne, Ticaret Bakanlığı'na, resmi internet sayfalarından ya da Üsküdar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne internet ortamından ya da telefon hattından ulaşarak şikayetini bildirip ekiplerimiz bununla ilgili gerekli incelemeyi yapacaktır. Ekiplerimiz rutin olarak bunları denetimlerini devam etmektedir. Yani bunun sadece bugüne mahsus bir konu değil. Zabıta Müdürlüğü olarak marketlerin her türlü denetimi tarafımızca yapılmaktadır.